Şimdi diyorlar ki abi sen tamam hani hadis madis anlatıyorsun da bu hadis-i şerifler ne zaman söylenmiş? Ne zaman söylenmişler? Kaç sene geçmiş? bin dört yüz küsür sene geçmiş. Bak bin dört yüz sene. Nereden bileceğiz ki bu hadisler değişmemiş? Yani nereden bileceğiz? Nasıl itimat edeceğiz? Yani hadisler doğru mu? Nereden bileceğiz? Bu kadar uzaktan gelen bir şey nasıl bu kadar itimat ediyorsun diye soruluyor. Bunun ne kadar sağlam bir yolla bize geldiğini bilmiyor arkadaş. Okuyalım buradan arkadaşlar, öğrenelim. Bu hadis-i şerifler bize nasıl sağlam gelmiş? Öncelikle bir kavramı öğrenmenizi istiyorum. Mütevatir hadis diye bir şey var. Hadisler üçe ayrılıyor abicim. Bir, mütevatir hadis. Lütfen unutmayın, sağlam hadis demek, tamam mı? Sağlam hadis. İki, haber vahid hadisler. Mütevatir hadis şu şekilde, genel bir bilgi vereyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize gelen o hadis bir kanalla değil, beş kanalla, on kanalla gelmiş. Yani ravi rivayet eden gelmiş, almışız. Başka bir ravi rivayet eden o da nakletmiş, aynısı. Başka bir ravi aynı şekilde. İkincisi neydi arkadaşlar? Haberi vahid. Yani bir kişi nakletmiş. Yanlış demek değil hadis. Sadece sağlamlığı konusunda hani çok sapasağlam değil. Üçüncü kısımda zayıf hadis. Yani nakleden kişinin ahali, ahvali tam bilinmiyor. Yani bu hadis ilminde sahih hadis olarak mütevatir hadis. Ne demekti mütevatir? Sağlam. Sağlam hadis olarak kabul edilebilmesi için o kadar çok şart var ki. Mesela sen fasık bir adamsın. Günaha girdiğini görüyorlar. Yalancı dolancı bir adamsın. Tallas şeysin, ravisin, naklediyorsun hadis. Senin söylediğin şeyi kabul etmiyorlar. Anladın mı? Bir hadis-i şerifi öğrenmek için haftalarca yolculuk yapıp birinci ağızdan dinleyip geri geliyorlar. Anladın mı? Hani bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanından itibaren yazılmaya başlanıyor. Sağlamlığı konusunda şüphe edilmemesi gereken kısım hangisi? Mütevatir hadis. Hatta birazdan duyacaksınız, mütevatir hadisi inkar eden bir insan İslam dairesinden bile çıkabiliyor. Yani çok tehlikeli. O kadar sağlam yani, öyle söyleyeyim size. Bakalım. Naklolunan haberler eğer tevatür yani mütevatir suretinde olsa Kerem, kat'idir, kesindir. Tevatür iki kısımdır. Biri sarih tevatür, biri manevi tevatür. Manevi tevatür de iki kısımdır. Biri sükutidir. Yani sükut ile kabul gösterilmiş. Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Mütevatir hadis neydi?
Neden tekrar ediyorum? Sağlamlaşsın diye, kafamızda yer edinsin diye. Mütevatir, sağlam hadis. Nereden bileceğiz abi sağlam olduğunu? Bakın yavaş yavaş ona geliyoruz. Mütevatir hadis dediğimiz olay kendi içinde kısımlara ayrılıyor. Bakın birinci kısım sarih tevatür. Yani lafzi tevatür. Ne demek? Bize bir kanalla gelmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü, başka bir kanalla daha gelmiş, başka bir kanalla gelmiş. Aynen ne varsa üçü de aynı şeyi söylüyor. Tamam mı? üç, beş, on farklı yollarla gelmiş ama hepsi aynı şeyi söylüyor. Buna sarih tevatür diyoruz. İkinci kısım arkadaşlar manevi tevatür oluyor. Manevi tevatürde iki kısma ayrılıyor. Birisi sükuti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda yaşanan o hadiseyi birisi cemaati temsilen naklediyor. Hiç kimse itiraz etmiyor. Sizce sahabe efendilerimiz ki evliyalığın en üst makamına sahipler, mümkün mü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şey nakledilsin yanlış olarak da itiraz etmesinler? Elbette mümkün değil. Başka ne var? Mana tevatürü var. Talha geliyor içeri giriyor ki abi fuarın oradan geliyorum. E abi bir yangın çıktı. Millet telef oldu, yanıyor abi, fuar yanıyor diyor. Tamam, kaç kişi var Talha? beş yüz tane ölü var abi diyor. Sonra başkası geliyor. Rezan geliyor, diyor ki abi diyor yangın var. Allah Allah. Şimdi ben sorguluyorum Talha doğru mu söylüyor diye. Kaç kişi? altı yüz kişi var abi nereden baksan diyor. Başka bir kardeş geliyor üç yüz, beş yüz, altı yüz, beş yüz elli, beş yüz yirmi sayılar geliyor. Söyleyen insanlar da böyle doğruluğuyla bilinen sahabe gibi adamlar düşünün, tamam mı? Ne yaparsın? Ya bunların hepsi farklı şey söylüyor mu dersin? Ya sayı tam belli değil de hani bir yangın var yani orada bir yangın var. Buna ne deniyormuş kardeşim? Mana tevatürü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereket mucizesi oluyor. Kaç kişi vardı? Atıyorum biri üç yüz diyor, biri iki yüz elli diyor. Ne oluyor? Ha böyle bir bereket mucizesi var. Ama oturup da hadi sayalım bir, iki, üç, dört saymadıkları için ufak tefek farklılıklar gösteriyor. Tevatür meselesi bu şekilde arkadaşlar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan bize naklolunan mucizatı ve delail-i nübüvvetin kısmı azamı, bize gelen o haberlerin büyük bir kısmı tevatür iledir. Tevatür, mütevatir, sağlam haber. Ya sarihi, direkt birçok kanalla, ya manevi, ya sükuti ve bir kısmı çendan haberi vahid iledir. Teva, mütevatir değil, tek kanalla gelmiş. Peki itimat edeceğiz mi? Haberi vahidle gelmiş.
Fakat öyle şartlar dahilinde nekkad-ı muhaddisin, yani hadis uzmanları nazarında kabule şayan olduktan sonra tevatür gibi kesinliği, kat'iyeti ifade etmek lazım gelir. Bakın şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bize bu hadisleri nakleden adamlar öyle normal insanlar değil. Cenab-ı Hakk'ın yüksek kabiliyetler ver-, verdiği ve sabah akşam sen çalışıyorsun ya abi, yemek yapıyorsun ya dükkanda. Bu adam da sabah akşam hadisle, ilimle, Kur'an'la meşgul oluyor ve tıpkı bir sarraf gibi artık bu işin uzmanı olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma tarzına o kadar aşina olmuş ki ona ait olmayan bir cümle geçse bir sayfalık yazıda anında söylüyor. Bu diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üslubu ve tarzı değil diyor. Bu hadis olamaz diyor. Yani o kadar böyle hassas, sarraf gibi olmuşlar artık. Evet, muhaddisinin muhakkikininden el-hafız tabir ettikleri zatlar en az yüz bin hadisi hafızasına almış. Olaya bakıyor musunuz arkadaşlar? Üçe ayrılıyor hadis ilmiyle uğraşan kişiler. Bir, el-hafız. Ne yapıyorlar? Kur'an-ı Kerim altı bin altı yüz altmış altı ayet full ezberde. Bunlar yüz binden fazla hadis biliyorlar. Yani hadislerin bazısı bir cümle, bazısı üç sayfa. Bunları ezberlemişler ravileriyle birlikte. Başka ikinci güruh abicim, bu daha da fazla hüccet tabir ediliyor bu isimdeki bu şahsiyetler. Bunlar da yüz bin ila üç yüz bin arası hadis-i şerifi ezberlemiş insanlar. Bir de ne var biliyor musunuz? Hakim diye bir tabir var hadis ilminde. Hakim. Ahir zamanının Mehdi Aleyhisselam'ında bu özelliğin olacağı söyleniyor. Risale-i Nur'da yazıyor. Hakim. Ne demek biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bütün hadisi şerifleri ezberleyenlere de hakim deniyor. Yani insanlar, bu işle uğraşan insanlar hayatlarını buna feda etmişler. Hani bize diyoruz, diyoruz ya, ya kimle geliyor bu? Kardeşim, asr-ı saadette Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaşarken, burada mıyız arkadaşlar? Bunlar yazılmaya başlanıyor. Peki sahabeler yaşıyor değil mi orada? Sahabeler ki doğruluğuyla bilinen evliyalığın en üst makamına sahip insanlar. Peki sahabeler ne yapıyor? Naklediyorlar. Kime? Tabi'in dediğimiz sahabeleri gören insanlar. Onlar tebe-i tabiine naklediliyor. Ve o asır İslamiyet o kadar doruklarda yaşanıyor ki arkadaşlar. Şimdi bakın anlatacak. İnsanlar, hani bu işle uğraşan insanlar nasıl ibadet yapıyorlar? Çok şaşıracaksınız.
Muhakkik muhaddisler hem elli sene, elli sene sabah namazını yatsı abdestiyle kılan müttaki muhaddisler. Var mı böyle bir şey ya? elli sene boyunca adam o kadar takva ki hani hadis ilmiyle bize kimle gelmiş diyorsun ya. Adam elli sene boyunca yatsı abdestiyle sabah namazını kılıyor. Yani yatsı namazını kılıyor, vakit girer girmez ne yapıyor? Sabah namazı, hayır uyumuyor. Sabaha kadar ibadete devam ediyor. Sabah namazını da aynı abdestle kılıyor. Eğer uyusaydı abdesti bozulur değil mi bak? elli sene boyunca. Bizim kardeşlerimizden de var burada, merak etmeyin. Yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılıyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Yatsıyı kılmak zor geliyor. Gece diyor kalkarım diyor, sabah namazını on dakika kala kılarım diyor. <laughs> Yatsı namazını abdestiyle adam sabah namazını kılan müttaki evliyalara dahil olmuyor tabii. Abicim nedir bu şeytan ya? Ne diyor? Kanka şş, şş. Böyle bak. Yat diyor ya, yat diyor. Yatsı bir de ağırlaşan bir namaz biliyorsunuz. İki saat geçiyor. Yat uyu diyor. Şöyle var ya gözlerini böyle üstüne böyle çökmüş böyle şey. Yat diyor ya, yat. Bak diyor. Saatini kur diyor gece ikiye. Gece ikide teheccüdünü kıl, namazını kıl, hem teheccüd sevabı kazan diyor. Ama adam bir yatıyor, öğlen olmuş. Ulan şeytan diyor. Şeytan ne diyordur? Ulan her şeyi de benden biliyorsunuz lan değil mi? Evet, başta Buhari, Müslim olarak Kütüb-ü Sitte-i Hadisiye sahipleri olan ilmi hadis dahileri, allameleri, tasih ve kabul ettikleri haberi vahid, tevatür katiyetinden geri kalmaz. Evet, fenni hadisin, bakın bu bir fenmiş, bu bir ilimmiş. Muhakkikleri, uzmanları o derece hadis ile hususiyet peyda etmişler ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tarzı ifadesine, üslubu alisine, sureti ifadesine ünsiyet edip alışıp meleke kesbetmişler ki yüz hadis içinde bir tane uydurma görse reddeder, mevzudur der, uydurmadır der. Bu peygamberin sözü değildir der. Bakın arkadaşlar, hangi mezhepleriniz burada genelde Hanefi mi var? İmam-ı Azam Hazretleri değil mi? İmam-ı Azam Hazretleri'nin hafızasındaki hadis sayısı beş yüz binden fazla. Hafıza diyorum bak, duydukları demiyorum. beş yüz binden fazla. İmam-ı Hanbel var, Hanbeli mezhebinde. İmam-ı Hanbel de bir milyondan fazla hadis biliyor. Yani baktığın zaman insan ne kadar aşağılık olduğunu anlıyor değil mi? Şurada desek ki yirmi tane hadis say.
İnşallah bana sormaz, inşallah bana sormaz moduna giriyoruz değil mi? yirmi hadis lan yirmi. Ama ne yapıyoruz? Ya bence o haram değil. Ya benim mantığıma göre ya midyenin serbest olması lazım. Oğlum sen kaç hadis biliyorsun ya? Kaç ayet biliyorsun? Adamlar konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? Hani nasıl anlatayım size? Adam doktora yapmış, dünyanın en uzun, en iyi doktoru. Yani bir ameliyata giriyor adam beş yüz bin lira para alıyor. O derece kaliteli. Sen de ne yapıyorsun? Bir tentürdiyot kullanmışsın, hap yutmuşsun, bunları biliyorsun. Gidiyorsun, diyorsun ki adamın işine karışıyorsun. Ya, bence mantıklı değil yani. O bağırsağı bence kes, kırmızıyı kes yani bence. Anladın mı? Yani bizim halimiz buna benziyor. Çıkıyorlar televizyonlarda, işte tavuk kessek kurbanda olur bilmem ne. Saçmalıklar ya. Adam o çıkıp da hani konuşturdukları adama bir programda diyorlar ki Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun? Oku bakalım şu ayeti diyorlar. Adam okuyamıyor ya. Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından okuyamayan adam. Bir tanesi de beş vakit namaz kılmadığını ağzından kaçırdı. Anladın mı? Bak kimler çıkmış piyasada. Ama oraya çıksa böyle sağlam alimlerimiz, bu işleri güzel anlatacak insanlar, çıkanlar da var. Ne olacak? Adam doğruları söylüyor abi, bildiğimiz şeyler. Diyor ki ya dana keseceksin diyor, ya deve keseceksin, ya koyun keçi keseceksin. Bunları söylüyor. Bunlar ne oluyor? Reyting yapıyor mu kardeşim? Evet. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimizin vasfıdır bu. Ona ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemiş sahabeler. Düşünsenize, bakın Peygamberimizin öyle bir özelliğini söyleyeceğim ki size, dünyada öyle bir insan yok. Ne yapmış? Etrafında sahabeler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyorsa en ufacık detaylarına kadar ne yapıyorlar? Naklediyorlar, yazıyorlar, not alıyorlar. Nereden biliyorsun abi? Kardeşim yemeğe neyle başlamak sünnet? Tuzla. Tuz gibi bir şeyi bile nakletmişlerse düşünün yani, sahabeler sürekli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyor. Dünya tarihinde hakkında bu kadar bilgi olan bin dört yüz sene önce yaşamış bir insan yok. Şu an popüler dediğiniz, Justin Bieber dediğiniz veya vefat etmiş gitmiş Michael Jackson dediğiniz en tanınmış insanlar bile hayatları hakkında bu kadar detay sahibi değiller. Anlatabiliyor muyum? Her şeyine bakmışlar, dikkat etmişler. Hani bunu aynı zamanda peygamberliğin delili olarak da kullanabilirsin kardeşim. Neden doğru peygamber ya? Kardeşim etrafındaki insanlar inciğine, cıncığına, her şeyine bakıyorlar. Eğer haşa ve kella yalancı bir peygamber olsa illaki belli olacak. Değil mi? Sürekli etrafında, evinin dibinde ya. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hani böyle bütün gün evde ol, öyle bir mod yok. Sahabelerin içinde onları anlatıyor, dikkat ediyor sahabeler. Bir yalanını görseler, peygamberlerde günah olamıyor biliyorsunuz. Bir yalanını görseler, bir bak bir. Peygamberlik davası biter. Anlatabiliyor muyum? Böyle hassas bir şey yani.
Evet, sahabeler kaydettiklerini kütüb-ü ehadisiye şehadet ediyor. Hem asr-ı saadette mucizatı ve medarı ahkam-ı ehadisi kitabetle çoklar kaydedip yazdılar. Hani diyorlar ya sonradan yazılmış hadis. Hayır, bak burada diyor. Asr-ı saadette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sahabeler yazıyorlar. Hususan Abadile-i Seb'a, yani yedi Abdullah kitabetle kaydettiler. Hususan tercüman-ı Kur'an olan Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Amr İbni Las, bahusus otuz kırk sene sonra tabiinin binler muhakkikleri ehadisi ve mucizatı yazı ile kaydettiler. Yani nasıl geldi? Daha sondan sonra başka dört imam müçtehitler var ya, binler muhakkik muhaddisler naklet, naklettiler, yazı ile muhafaza ettiler. Yani arkadaşlar hadis deyince böyle. Ve nakleden insanların mesela vasıflarını, özelliklerini anlatıyor. Celaleddin Suyuti diye bir zat var. Yakaza'da, Yakaza ne biliyorsunuz? Gerçek yaşamla rüya ortasında bir ortam. Yani burada mesela giriyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşuyor. Rüya değil ama Yakaza deniyor. Yakaza'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ders alıyor. Bak işte sen şunu hadis olarak kabul ediyorsun ama o benim sözüm değildir diye bu şekilde tabii maneviyat olarak çok üst seviyede insanlar. Hani biz şaşırıyoruz değil mi? Peygamberimizi bile rüyamızda göremiyoruz. Bak ben hiç görmedim mesela. Normalde mesela bu kardeşlerimizin içinde birçoğu görmüştür belki. Ama bak ne oluyor? Yakaza dediğimiz olayda rüya müya değil. Direkt görüyorsun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ders alıyorsun. Yani şey yok öyle. Ya bana ne ya, ben ayetleri kabul ederim kardeşim. Hadisler uydurma. Bırakın bu işte değil. Böyle iddiada bulunan insanlar var değil mi? Kabul etmiyor adam. Hadisleri kabul etmiyorum diyor. Ayet diyor. Ayet varsa söyle diyor. Kardeşim sen namaz kılıyor musun? Evet. Peki namaz Kur'an-ı Kerim'de tamamen bütün detaylarıyla anlatılıyor mu? Hayır. E ne yapacağız? Sen neye göre namaz kılıyorsun? Hadis-i şeriflerde detaylı bir şekilde tarif edildiğine göre kılıyorsun. Ama hadisleri kabul etmiyorum diyorsun. Mümkün mü ya? Peki abiler bitirelim. Şimdi çayımız gelsin, muhabbete devam edelim.